Şu anda şu anda doktorumuz geldi. Hamsi kesmesini ilk defa mı?
İlk defa.
Nasıl? Bakayım.
Bilmiyorum ki siz daha iyi.
Şu anda eliyle beraber bakın ha.
Evet. Evet batırdım. Bunu bunu ben size vereyim bunu yapamam.
Al sen bunu. <laughs> Sıkıntı yok. Açtı böyle. Aldık bu tarafı.
Doktorumuz tam Karadeniz'de olmuş.
Çok güzel.
Daha önce hamsi burada yedin değil mi?
Yedim. Yedim tabii.
Memleketi de İstanbul'da da yiyorsun.
Yok. Çok böyle balık şeyimiz, kültürümüz yok bizim ama ben balık çok seviyorum balık. Ama yapmayı bilmiyoruz tabii.
Ha, Yapacağız şimdi.
Yapacağız.
Şey, doktorum hamsi balık değildir bir kere.
Şimdi önce
Değil mi? <laughs> Çok seviyorum ama. En sevdiğim de hamsi.
Evet bak aynen aynen Karadeniz kızları gibi. Bak buyur ha.
Ya valla.
Ha. Bizim bizim biliyor musun aramızda kalsın.
Çıktı şu.
Karadeniz'de hamsi kesmesi bilmeyen kız kocaya gidemez.
Valla.
Tabii. Ona göre.
Hay Allah.
Evet, Taşılacak bu denizin doktoru hamsi. Hamsi kesiyor. Ve hamsiyi iyi bir
Şu yerdekini alsak bir şey olmaz bence.
Ha, onu yesin kedi ya.
Karadenizli'den daha iyi kestiğini görüyoruz.
Kedi yesin onu.
Estağfurullah.
Evet evet. Biz bunu Karadeniz'e gelin olarak alırız belki de belli mi olur?
Tabii tabii. Hayat şartları.